Ağrıların azaldı mı? Nefes darlığın rahatladı mı? İyisin. Ağrıların da geçti. Ben kanserle savaşıyordum. 6 ay önce iyileştim. Pandemi öncesinde iyileştim. Pandemi patlayınca tabii hepimiz korktuk. Kronik hastalığı olanlar daha da çekindi. Tabii bir heyet oluşturuluyor ve sizin çalışıp çalışılmayacağınıza karar verilebiliyor. Bu dönemde idari yöneticilerim beni çağırdılar. Dediler ki senin kronik hastalığın var, biz çok korkuyoruz ve sen çalışma, idari izinli sayılabilirsin. Ben arkama hiç dönmedim ve dedim hayır, çalışacağım. Biz bu mesleğe bu hastalığı bilerek evet yemin etmedik ama biz savaş elçileriyiz, yani öyle düşünüyorum ve arkadaşlarımı yarı yolda bırakmak istemedim. Hiçbir zaman, hiçbir gün aklıma gelmedi. Yani hani işe gelmeyeyim, koronadan kaçayım ve ben 6 yaşındaki bir oğlumu görmememe rağmen hiçbir zaman aklıma hiç getirmedim yani kaçayım. Biz yemin ettik, söz verdik hastalarımıza bakmaya. Pazar hedefimiz ne kadar? Eksi bine kadar. Devam edecek 6 haftada 6. Sonra kontrol biyokimya göndereceğiz herhalde. En zorlandığım şeyler mesela biri anne deyince dönüp bakıyorum. Oğlumu çok özledim çünkü. Birinin çocuğunu gördüğüm zaman oğluma olan özlemim daha da artıyor. Ben çocuğuma sarılmak istiyorum. Pandeminin bitmesini istiyorum. Sarılmayı çok özledik. Tekrar alacak mı bugün?
Evet.
Sodyumları nasıl?
Sodyumları daha istenilen.
Herkesin çok dikkat etmesini istiyoruz. Pandeminin bir an önce bitmesini istiyoruz. Yorulduk, gerçekten çok yorulduk. Psikolojimiz çok yoruldu. Bedenen değil belki ama psikolojimiz gerçekten çok yoruldu. Biz her zaman savaşçıydık. Yani biz sadece pandemi döneminde değil, bizim için her zaman kıymetliydik biz. Bizim beklediğimiz şey gerçekten sosyal mesafeyi korumaları, düğünlerini bir sene geç yapmaları gerekirse, tatillerini bir sene ertelemeleri. Ama eğer buna dikkat etmezsek çok ölümümüz, çok kaybımız olacak ve biz çok üzülüyoruz. Her giden can bizim canımız.